Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte trigonometri kampına başlıyoruz. 15 günde trigonometriyi tamamen bitireceğiz. Soru çözümleriyle birlikte arkadaşlar. Birçok YouTube kanalından faydalandım bu kampları yaparken ve ayrıca farklı bir şey de yaptım. Sizlere tavsiye ettiğim kaynaklara ve kanallara özel ayrı bir soru çözüm PDF'i de hazırladım. Yani benim tavsiye ettiğim kaynakları çözdüğünüzde elinizde soru ödevlerinizi hazır bir şekilde bulabileceksiniz. Bu durumda gerçekten benim önerdiğim kaynakları alan arkadaşlarımız çok daha şanslı olurlar diye düşünüyorum. Zaten tavsiye edeceğim kaynaklar da gerçekten kaliteli kaynaklar olacak. Burada sizlere daha hazır bir program, daha böyle hızlı ve verimli bir program olması açısından böyle bir şey düşündüm. Umarım yaparsınız. Elinizde başka kaynaklar varsa sizlere de soru soru ödevlendirme şekline gittim. Yani 50 soru, 40 soru, 70 soru şeklinde ödevlendirmeler yaptım. Ama diğer kaynak alan arkadaşlarım çok daha şanslı olacaktır. Bunu da bu arada kaynak alınması için falan değil. Hani elinde bulunan arkadaşlar için ve benim de elimde bulunduğu için test ödevlerini nasıl ayarlamanız gerektiğini aslında o örnekte de görebilirsiniz. Yani kaynak elinizde o kaynaklar yoksa bile benim o hazırladığım diğer soru PDF'ine bakın. Orada nasıl ödevlendirme yaptığımı görebilirsiniz. Bu şekilde trigonometriyi daha hızlı bitirebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi soru bankası tavsiyelerimle başlayalım arkadaşlar. Ben burada fasikülü daha sonrasında tavsiye edeceğim. Fasikülü de farklı bir yöntemle tavsiye edeceğim. Yani fasikülü aslında hepinizin çözmesine gerek kalmayacak. Burada arkadaşlar elinizde 3 tane soru bankası varsa, yani kolay, orta, zor şeklinde sıralayabileceğiniz kademe kademe soru bankanız varsa ben fasikül çözmeyi tavsiye etmiyorum. Bunun nedeni arkadaşlar zaten 3 kaynaktaki sorular sizlere fazlasıyla yeterli olacaktır. Kalan 3 aylık süremizde kesinlikle en hızlı nasıl ilerleyeceğiz buna bakmalıyız. En hızlı ve en verimli şekil hangisi ise ona göre ilerlememiz gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar elinizde dediğim gibi soru bankası yeterli sayıda varsa kesinlikle fasikül almanıza gerek yok. Fasiküle vakit kaybetmenize gerek yok. Tabii ki çok çok fazla derece isteyen arkadaşlarımız var. Anlayabiliyorum. Ancak bunların ben gereksiz olduğunu söyleyebilirim. Yani fasikül olmadan da bir konuyu çok sağlam oturtabilirsiniz. Özellikle trigonometri, limit, türev, integral gibi konularda kesinlikle oturabilir. Burada arkadaşlar öncelikle sizlere tavsiye edeceğim kolay kaynağımız matematiğin ilacı. Burada bunun yerine aktifte tercih edilebilir. Yani yeni nesil sorulara çok alışık olmayan bir öğrencinin tercih edeceği bir kaynak olabilir. Bu arkadaşlar sizlere işlem yeteneğini geliştirecek ve sizlere hız kazandıracak bir kaynaktır. Bu yüzden arkadaşlar ben kolay bir kaynak çözümü taraftarıyım. Hani hangi seviyeye ait olursanız olun bana göre kolay kaynak sizlerin çözmesi gereken bir kaynak türüdür arkadaşlar. Burada dediğim gibi kaynak şekline yeni nesil olmayacak şekilde mesela aktif koyabilirsiniz. Burada orta kaynak olarak benim AYT Matematik'te tavsiye ettiğim Bilgi Sarmal. Hep videolarımda söylüyorum. Gerçekten çok kaliteli bir kaynaktır. Denemeleri de gayet güzel. Ben AYT denemelerini çözmüştüm. AYT Matematik denemeleri biraz zor gelmişti bana.
Zor kaynak olarak tavsiye edeceğim kaynak gerçekten orijinal. Matematikte zaten ben bunun üstüne tanımıyorum. Gerçekten güzel bir kaynaktır. Tavsiye ederim. Burada arkadaşlar öncelikle şuradan bahsedeyim. Kolay, orta, zor şeklinde kaynağınız varsa, yani bu üç kaynağınız varsa fasiküle kesinlikle gerek yok. Çünkü bunlar zaten sizlerin kendinizi bir konuda geliştirmeniz için yeterli bir sayıda soru barındırır. Mesela trigonometri konusundan bana göre bu üç kaynakta en az 400-500 soru vardır ve 400-500 soru özellikle trigonometri adına zaten sizler için yeterli soru sayısı olacaktır. Ki zaten videolarla da ilerleyecekseniz zaten videolarda da bir sürü soru göreceksiniz video ders defteriyle birlikte. Burada arkadaşlar en az 500-600 soru çözeceksiniz yani. O yüzden bana göre 3 kaynağınız varsa, yani kolay, orta, zor şeklinde sıralayacağımız kaynaklarımız varsa fasikül çözmüyoruz. Tavsiye etmem. Tabii ki çözülebilir ama ben tavsiye etmiyorum. Daha kısa sürede bitmesini istiyorsanız. Burada arkadaşlar şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Mesela diyelim ki benim kolay ve orta kaynaklarım var. Zor kaynağımı çözmek istemiyorum. Onun yerine ben fasikül çözmeyi daha verimli bulduğumu düşünüyorum. O zaman şöyle bir şey tavsiye edebilirim sizlere. Kolay kaynağım elimde bulunacak. Bunu videolarla birlikte çözeceksiniz. Tamam mı? Bunu anlatacağım. Bunu nasıl çözmeniz gerektiğini, kampla birlikte nasıl ilerlemeniz gerektiğini. Burada kolay kaynağımdan ilerliyorum ben zaten. Orta kaynağım da elimde bulunacak. Yani mesela burada bilgi sarmal da elimde bulunacak. Ben bilgi sarmaldan da kendime ödevlendirmeler yapacağım. Ama zor kaynağımı çözmeyeceğim. Yani orijinal de bizim orta zor kaynağımız, pardon. Onu çözmeyeceğiz. Burada fasikül olarak ben sizlere acilin trigonometri fasikülünü tavsiye ederim. Burada mesela şeyi bulamadım ben. Bunları aldım bu arada kitap sitesinden. Hız ve rengi falan bulamadım. Bilgi sarmalın yine arkadaşlar şeyleri çıkmış. Fasikülleri çıkmış. Şu an benim elimde limiti, türevi falan var. Onları diğer videoda bahsedeceğim. Gerçekten çok kaliteli. Ben normalde onları almayacaktım. Ama şeyde görünce çok hoşuma gitti ve içini inceledim. Gerçekten çok güzel kaynaklar. Fasikül olarak ben trigonometride acil çözmüştüm. Çok tavsiye ederim kesinlikle. Bunun yerine daha orta bir kaynak istiyorsanız hız ve renk tavsiye ederim. Ancak arkadaşlar acil kolaydan zora gittiği için bana göre çözülmesi gereken bir fasikül. Bunun yerine orijinal de alınabilir, hız ve renk de alınabilir dediğim gibi. Ancak ben acilin fasikülünü çok daha fazla beğeniyorum. Geometride özellikle sizleri çok geliştirebilecek bir kaynaktır. İçinde geometrik şekillerle alakalı taktikler falan da var. Yani o açıdan geometri sorularında özellikle sizleri çok geliştirir. Kaynak tavsiyelerim bu şekildeydi. Biliyorsunuz ki trigonometri çok uzun bir konu. Bu yüzden videolarımız da çok fazla. Yani 20-25 tane video var her kampta. Bunları ayarlamak benim için çok zor oldu. Başlıklara göre ayarladım. Ancak burada yapmanız gereken şeyden bahsedeceğim ve en önemli şeyden bahsedeceğim. Bu tarz uzun konularda kesinlikle videodan ilerlerken, yani video ders defteri artı kolay kaynak şeklinde gidin. Mesela diyelim ki pazartesi 2 tane video izlemeniz gerekecek bir trigonometri konusuyla alakalı. Bu iki videoyu izleyin. Hocayla birlikte video ders defterini kullanıyorsun. Hangi hocadan gidersen git hiç fark etmez. Video ders defterini hocayla birlikte çözüyorsun. Hocanın çözümünü durduruyorsun. Yarısında sen çözmeye çalışıyorsun. Bu senin yorum yeteneğini arttıran bir durumdur. Bunu yaptıktan hemen sonra kolay kaynağında o iki videoya dahil olan yerleri çözmeye çalış. Mesela benim matematik ilerici kaynağım var.
Burada iki videoda gördüğüm hangi soru tarzları varsa, hangi konu başlığı varsa bunları bu kaynağımdan halletmeye bakıyorum kesinlikle. Bu sizlere konuyu unutturmayacaktır ve konuyu bu tarz uzun konuları unutmanıza engel olacaktır. Hem de arkadaşlar pratik yapmanıza yardımcı olacaktır. Siz 20 videoyu böyle toplu izledikten sonra 3 kaynağa geçerseniz veya fasiküle geçerseniz zorlanırsınız. Çünkü unuttuğunuz yerler olacaktır. Bu yüzden unutmanın önüne geçmek için kesinlikle kolay kaynağınızı videoları izlerken o süreç içerisinde bitirmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonrasında da işiniz azalır. Yani orta kaynağınızda soru çözeceksiniz, zor kaynağınızdan, fasikülden soru çözeceksiniz diyelim ki hiç fark etmez. Bunlardaki işinizi azaltacaksınız arkadaşlar. O yüzden kolay kaynağımızı ne yapıyoruz? Videoları izlerken o süreç içerisinde bitirmeye bakıyoruz. Günlük kendimize küçük küçük ödevler veriyoruz. 10 tane soru bile olsa çözün arkadaşlar. 4-5 tane bile olsa çözün. O sizlere pratik yaptıracaktır. İşlem yeteneğinizi geliştirecektir. O yüzden bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu kesinlikle yapın. Şöyle bir şey de tavsiye edebilirim. Diyelim ki 20 tane video var. Sen bu 20 videoyu izlerken aynı zamanda fasikülden gidersen, fasikülde zaten konular ayrıldığı için daha rahat olabilir. Fasikülden gidersen onun ardına mesela fasikülü bitirdin. 20 video izlerken fasikülün bitti. Çalışma süresince bitti. Kolay kaynağımızı çözdüğümüz gibi yaptık. Burada daha sonrasında mesela orta bir kaynak çözebilirsin. Hani tekrar etmek amaçlı, bunun üstüne koymak amaçlı. Sadece iki kaynak çözerek de aslında bu konuyu tamamlayabilirsiniz. Bu da yapılabilir. Bunu yaparsanız da aslında hem süreden tasarruf etmiş olursunuz hem de böyle çok kaliteli kaynaklar çözerek aslında kendinizi geliştirmiş olursunuz diyebilirim. Şimdi herkesin merak ettiği bir konu, geometrisiz trigonometri olur mu? Kesinlikle olur arkadaşlar. Ben bu yargımı Selim Hoca ile kırmıştım, Bıyıklı Matematik kanalıyla. Burada arkadaşlar Selim Hoca bana şunu öğretmişti. Soru tiplerini ezberlememiz gerektiğini, yani trigonometride bunu yapmamız gerektiğini aslında. Burada arkadaşlar soru tiplerini ezberlemek de sadece geometrik kısımlarını ezberlemek. Mesela sana bir soruda geometrik bilgiyi veriyorsa onu zaten veriyor arkadaşlar, hani ne yapmanız gerektiğini. Selim Hoca sayesinde ben şunu fark ettim. Onları ben ezberlediğim zaman aslında her soruda bana aynı bilgiyi sorduğunu ve geometrik bilgi istemediğini fark ettim. Burada mesela bir tane kare veriyor. Şu çaprazlardan bilgiler verir, trigonometri oraya koyar ya işte geometrik şekli, pardon, trigonometriyi koymak ne demek? Geometrik şekli koyar. Bu şekilde aslında sizlere sorularını sorar. Burada benim yaptığım kesinlikle bilgi ezberlemekti. Burada teorik bilgileri ezberlemeniz çok önemli. Pratiğiniz olmasına hiç hiç gerek yok. Burada dediğim gibi üçgenler adına temel bilgileri bilmeniz yeterli olur. Bunları da bir not defterinden, geometri konu anlatımından öğrenirseniz veya Selim Hoca gibi anlatan hocalardan, İlyas Hoca gibi anlatan temel üzerinde yoğunlaşan hocalardan dinlerseniz kesinlikle verim alacağınızı düşünüyorum. Burada dediğim gibi soru ezberlemek aslında sizlerin yapabileceği en önemli nokta olur. Geometrik şekiller adına konuşuyorum.
Dediğim gibi farklı hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Geometri adına hiçbir bilgi yok. Burada sadece teorik bilgiler var. Teorik bilgileri de bir konu anlatımından okusanız bile aslında sadece trigonometri bilmenize gerek vardır. Yani burada hiç üçgen bilmeye, kare bilmeye, yamuk bilmeye gerek yok. Çember bilmeye gerek yok. Zaten birim çember dediğimiz trigonometrideki şekil çok çok farklıdır. O yüzden arkadaşlar gözünüz korkmasın. Ön yargınızı azaltacak şey arkadaşlar kaynaklarınızı doğru seçmek. Burada kaynaklarınızı doğru seçmeniz de neden önemli? Kolay bir kaynaktan, seviyenden çok daha düşük bir kaynaktan soru çözersen o konuyu yaptığını fark edeceksin ve ön yargın azalacak. Bundan neden bahsediyorum? Özellikle geometrik şekiller olan konularda, hani bunlar mesela parabol falan bile olabilir. Yeni nesil soruları vardır biliyorsunuz. Logaritmanın aynı şekilde. Kolay bir kaynaktan çözdüğünüz zaman o konuya karşı ön yargınız azalacaktır. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir yöntemdir bu. Dediğim gibi geometrik şekiller kısmını teorik şekilde öğrenirseniz, aslında sorularda ezberlerseniz size yardımcı olacaktır. Kesinlikle geometri bilmenize gerek yok arkadaşlar. Ön yargınızı kırmanız gereken çok güzel bir konudur. Sizlere 4 net kazandıracak bir konudur. 15 günde 4 net arttırmayı hedefliyoruz. Matematikte aslında bir konuyu anlamanın ve aslında özümsemenin tek kaynağı nedir arkadaşlar? Soru çözmek, işte deneme çözmek falandan ziyade şundan bahsedeceğim. Bir soruyu çözdün. Diyelim ki sen bu fasikülden işte atıyorum günde 70 tane soru çözdün, 75 tane soru çözdün. Orada mesela 75 soru içerisinden 5 tane yanlışın varsa veya 5 tane boşun varsa burada şeye odaklanacaksın. 70 tane soru çözdün değil de benim neden 5 tane boşum var veya ben bu 5 yanlışı nereden yapıyorum şeklinde bir sorgulama sürecine girmen lazım. Ve yanlış yaptığınız soru tiplerine çok dikkat etmeniz lazım. Mesela ben hep şeyi fark ediyordum. Böyle her zaman denklem kısımlarını yanlış yapıyorum trigonometri adına. Ve böyle çember olan soruları yanlış yapıyorum. Daha sonra bunun üzerine gittim. Aslında sizin üzerine gitmeniz gereken şey bir konu değil. O konu içerisinde yanlış yaptığınız kısımlar. Mesela 75 soru çözdük ya, 5 sorusu yanlıştı bunun. Bu 5 yanlışın üstüne gitmen lazım senin. Veya o 5 yanlış soru tipini tek tek bir kağıda yazın arkadaşlar. Mesela 5 gün soru çözeceksin. Diyelim ki orta bir kaynaktan soru çözdün. 10 tane testin var. Bu 10 testten 2 testi falan yanlıştır muhtemelen. Bu iki testte arkadaşlar soruları kesinlikle hepsini işaretliyorsun. Soru tiplerine bakıyorsun. Sınıflandırıyorsun bu soru tiplerini. Bu soru tipleri birbirine benziyor mu yoksa çok mu farklı? Eğer burada soru tipleri birbirine benziyorsa senin sadece tek bir kısımda hatan vardır ve o hatanı düzeltmek için hala şansın var demektir. Bunu fark etmen gerekiyor. Eğer arkadaşlar bu soru tiplerinin tamamı farklıysa veya çoğu farklıysa senin o konu hakkında bir yanılgın vardır. O konuyu tam olarak öğrenememişsindir veya soru çözmede eksiklerin vardır. Bunları fark etmek sizlere çok şey katacaktır. Çalışmanızın akşamında mutlaka yanlış yaptığınız soruları, boş bıraktığınız soruları dinliyorsunuz veya yarısında kapatıp kendiniz çözmeye çalışacaksınız. Yarım bıraktığınız her soru sizlere sınavda stres olarak dönüş yapacak veya yanlış olarak dönüş yapacak. Kesinlikle boş bıraktığınız, eksik bıraktığınız, yarım bıraktığınız sorulara dikkat edin. Bunlar aslında sizlerin eksiklerini kapatacaktır ve netlerini arttıracak. Tek nokta budur. Sen 70 Çözdüğün 70 soru sana fayda sağlar ama çözemediğin 5 soru sana daha fazla fayda sağlar. Mesela hani çözdüğün 70 soru sana x fayda sağlayacaksa çözemediğin 5 soru sana çalıştığın surette 5x fayda sağlayacak. Yani aslında ondan 5 kat daha değerli bir şey yapmış olacaksın. Eksiklerin üzerine gitmek, yanlışlarını dinlemek, soru çözümünü dinlerken yarısında kapatıp kendini çözmeye çalışmak, yorum yeteneğini geliştirmeye çalışmak seni fazlasıyla geliştirecektir. Bu konu adına dediğim gibi ön yargını kırmak için kolay bir kaynaktan süreç içerisinde soru çözmek veya fasikülden süreç içerisinde soruları çözmek senin işine yarayacaktır. Umarım kalan süreçte 15 günde 4 netlik bir artış yaşayabilirsin. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.